Gamebox T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden Deathmatch World Cup'a devam ediyoruz. Ee, Viper'la mister Billy'nin üçüncü maçındayız. Viper bu maçı da alırsa eğer e, bir üst tura çıkan isim olacak. Irk olarak ikisinde de Khmer'ler var. Yine çok güzel bir haritadayız. Gördüğünüz gibi mister Billy kurulmakta çok geç kalıyor. Viper'ın bir base'ine bakın. Bir de mister Billy'ne Billy'ye bakın. E, iki maçtır zaten Viper çok hızlı kurulmuştu. E, burada bastığı Hussar'la birlikte Viper orada işçi kesmeye de gitti. E, mister Billy'nin file yöneldiğini görüyoruz. Filleri bildiğiniz üzere Khmer'lerin daha hızlı hareket ediyor. Ama Hussar orada e, işçinin birini düşürmeye baş-, başardı. Ve burada düşürdüğü her bir işçi e, kendine çok fazla avantaj katacaktır. E, burada e, bildiğiniz üzere bir de Khmer'lerin hemen tek tree'sine bakalım. E, çift arbalet upgrade ile birlikte e, akrepleri yani skorpiyonları ikili atıyor. Ayrıca harp filleri de hem artı üç saldırı gücü var hem de yüzde on beş daha hızlı hareket ediyor. E, burada gerçekten hem skorpiyonlarıyla hem de filleriyle güçlü bir ırk olsa da burada gelecek filleri gördüğü için Viper hemen ön tarafa doğru harp basmaya başladı. Arkasına da rakibin harp gelmesine karşı e, skorpiyonlarını biriktiriyor. Biraz sonra skorpiyonlarla çok iyi bir kuşatma yaptığını görebiliriz. Burada aslında az sayıdaki bir yirmi otuz civarındaki harple birlikte skorpiyonları e, fillerden çok rahat koruyacaktır. E, mister Billy yine bir maç önce yaptığı gibi Khmerler deyince akla fil geliyor diyelim. File gitti. Bir maç önce de Hun gelince Paladin demiştik. Paladin'e gitti. Ama Viper sürekli rakibin oyununu daha oyun başlamadan okuyarak gerekli hamleleri yapıyor ve e, ne kadar başarılı bir oyuncu olduğunu, ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu gösteriyor. E, sol taraftan gelen filleri şimdi Viper fark etti ve harpleriyle doğru, skorpiyonlarıyla doğru oraya doğru hareketlendi. Gördüğünüz gibi skorpiyonlar ikili ikili atıyor. Burada iki tane harp bir tane fili düşürme konusunda e, yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi harpler ekstra ekstra bonuslu vuruyor ve e, karşısına gelecek filler harpleri hiçbir şey yapamayacaktır ve burada ekonomik olarak rakibi çökertebilir. E, fillerin hemen ne kadar ete basıldığına bir bakalım. Burada her bir fil arkadaşlar yüz yirmi et ve yetmiş gold götürüyor. Ee, karşısında otuz beş et ve yirmi beş odunla e, bir tane harp e, onu etkisiz hale getirebiliyor. E, counterlamanın önemi de burada ekonomide öne çıkıyor aslında. E, orada siz ne kadar fil basarsanız basın rakip bir süre sonra ekonomide sizin önüne geçince e, şu an e, olduğu gibi sanırım Viper'ın on beş bin eti var. E, karşısında mister Billy'nin on bin ete kadar düşmüş. Ama mister Billy şu an e, biraz daha iyi bir hamle yapıyor ve haritaya iyice açılmaya başladı. Önce castle atıp daha sonra buraya e, binaları inşa edecektir. Ama Viper da tabii ki e, çok çok tecrübeli bir oyuncu. O tarafa gelecek hamleyi yine önceden sezdi ve harbleriyle, skorpiyonlarıyla oraya doğru ilerledi. Sağ tarafa doğru da mister Billy yine açılmak istemişti. T C atmak istemişti ama skorpiyonlar orayı da fark etti. Burada mister Billy Skorpion, Halb ve filden oluşan karışık bir ordu yapıyor ama e, Viper'ın burada hem Skorpion hem Halb'lerden oluşan ordusu onu rahat durduracaktır. Sağ taraftaki Skorpiyonlar o kadar file dayanamayacaktır ama e, oraya doğru birazdan Halb akmaya başlayabilir. Sol tarafa atılan Castle'ı da önce düşürmek istiyor. E, haritada tekrardan onun tamamlanmasını istemiyor. Sağ tarafta burada e, Viper otuza yakın Skorpion basmış. Bir de Monk'a doğru dönüş görüyorum sanırım relikleri toplamak için ama e, aslında biraz sonra fillere karşı da relikler, e, daha doğrusu Monk'lar kullanılabilir. E, burada Hill'in üzerine çıkartınca mister Billy Hill'in üzerinden Skorpiyonlarıyla Viper'ın bayağı bir e, Skorpiyonunu düşürmeyi başardı. Viper da geriye doğru çekiliyor. E, burada iki tarafın Skorpiyonlar arasında bir savaş göreceğiz gibi duruyor. E, bakalım burada Skorpiyonlara neyle yanıt üretecek. Viper ama Skorpiyonlarıyla harplerin, pardon fillerin resmen canını okudu orada. Bütün fillerin canı birden yarıya kadar düştü. E, ve yaklaşamıyorlar şu an. E, sadece Skorpiyon basarak oyunu aldığını görebiliriz Viper'ın. E, sol taraftaki Relic'i de şimdi direkt mister Billy'nin base'indeki Relic'i e, kendi base'ine götürüyor. mister Billy dibindeki Relic'i e, almayacak. Burada fil hamlesi mister Billy'nin bayağı saçma oldu. Ee, daha doğrusu Viper'ın e, Scorpion hamlesi e, çok başarılı oldu diyebiliriz. E, sağ tarafta şimdi e, Viper e, Scorpionlarıyla sola doğru fillere doğru ilerliyor. mister Billy çünkü burada biraz önce atmak istediği castle'ını korumaya gidiyor. Çok geç kaldı. Filler oraya yaklaşamadan o castle düşürüldü. E, Scorpionlarıyla birlikte Viper oraya doğru yaklaşmaya başladı ve o da önüne doğru castle atmaya başladı. Burada ufak bir hill'in üzerine çıkardığı on iki Scorpion fillere ciddi hasar veriyor. E, fillerin canı yarıdan da aşağıya düştü ve oradaki on iki Scorpion bayağı bir fil düşürecektir. E, Scorpionları şu an Viper paylaştırıyor sanırım. Filleri tamamen yok etmek istiyor artık. Birazını arkadan birazını önden yolluyordu ama, e, şu an vazgeçti gibi. Ortadan da bastı. E, burada Scorpionlarıyla mister Billy'nin ordularını en azından orada tutuyor. mister Billy'den de, e, burada Heavy Mangonel geliyor. E, Mangoneli ile birlikte aslında Scorpionlara, e, o da iyi bir yanıt verebilir. Ama o da Mangonel ve Harplere iyi yanıtını burada bastığı balista filleriyle veriyor. Balista filleri de ikili atıyor burada. O da biraz sonra işçi kesmek için çok daha iyi bir tercih olabilir. Sol taraftaki mister Billy'nin filleri resmen orada eritilmiş, e, Scorpionlar tarafından.
Viper haritaya şu an çok daha hakim diyebiliriz. Dışarıya attığı castle'larla birlikte e, burada base'in etrafını koruyor. Sol taraftan da Scorpionlarıyla sanırım haritada başka e, bina var mı diye bakıyor. Orada Scorpionlarını şu an yayarak e, buradaki filleri kovalıyor. E, Castle'ın da ne kadar uzağa gördüğünü görüyorsunuz şu an. Sadece Viper'ın gözünden izliyoruz. Viper'ın görüş menzili gerçekten şu an çok iyi. E, Scorpionları ve trebleriyle burada e, sol taraftaki mister Billy'nin Scorpionlarını engellemiş. Oraya gelen filleri biraz harp yolladı ama hem mangoneller hem de buradaki e, Scorpionlar o harpleri yaklaştırmıyor artık. mister Billy Viper'ın üzerine doğru e, gelmeye artık başlıyor. Sayı da biraz sanırım öne geçti. E, daha doğrusu Viper sol tarafa bütün Scorpionlarını akıtmıştı. Oraya Scorpionlar gidince ortada biraz orduları güçsüz kaldı. Ve Viper burada e, Ram'e de dönüyor. Sanırım Scorpionların üzerine Ram'leri yollayacak. Bu da gerçekten iyi bir hamle olabilir. Ama Scorpionlar Castle'a karşı çok güçsüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Castle bir anda orada beş altı tane Scorpion'u tekledi. Ee, orada diğer bir tane daha düşürdü. Ve Viper oradan geleceğini de bir yandan belli etmiş oldu. Mangoneli ile birlikte burada filleriyle birlikte Viper'ın ortadaki Scorpionlarının da çoğunu düşürmeyi başarmıştı ama sol taraftan şimdi Viper oraya doğru Scorpionlarıyla yaklaşıyor. mister Billy yine biraz fil basmaya çalışsa da orada bastığı filler e, Scorpionlara yaklaşamadan düşüyorlar. Viper şimdi sol taraftan o kadar fazla Scorpion getirdi ki e, mister Billy base'ine doğru kaçmak zorunda kalıyor. Viper bir de bastı. Elit Balista fili ile birlikte e, rakip base'in içine girip sanırım orada işçi kesecek. E, T C'lerin menzilinden çıktı. E, şimdi orada aslında bir üç beş tane daha yollasa e, orayı çok rahat temizler diyecektim ki arkadan on tane Scorpion'uyla birlikte oraya yaklaşıyor sanırım. Elit Balista filin olduğu konuma getirip bütün işçilerini düşürecektir. Zaten ön tarafta burada elli yedi tane Scorpion'uyla birlikte mister Billy'nin ordularını resmen base'inden çıkartmıyor. Burada Siege Workshop'lardan çıkan e, Scorpionlar bir anda düşüyor artık. Mangoneller de yaklaşamıyor. Viper bastığı ramlerle birlikte e, burada T C ve Castle'a doğru yürüdü şimdi. Sol taraftaki Elit Balista file doğru e, mister Billy fillerini yollasa da oraya gelen şimdi Scorpionlar gördüğünüz gibi artık file tek atacak noktaya gelmiş. Ön tarafta da treblerle birlikte Viper saldırısını yapınca mister Billy turnuvaya veda eden ilk isim oluyor ve son on altı turuna kalan ilk isim de Viper oluyor. Ee, burada maç sona erdi arkadaşlar, artık bir sonraki e, eşleşmeyle devam edebiliriz. üç sıfırlık net bir skorla, net bir oyunla Viper Son on altı turuna ismini yazdırdı. Şimdi e, mister Billy elendi ve diğer maça geçebiliriz. Videoyu beğenmeyi, Discord kanalımıza gelmeyi ve açıklamadaki kısımda Discord kanalı linki var. Orada gelip sohbet, muhabbet, maç ediyor, maç atıyoruz arkadaşlar. E, hepinizi bekliyorum. Abone olmayı, videoyu yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın diyerek videoyu burada kapatıyorum. Esen kalın arkadaşlar.